Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yeni yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Gelişimimizin adına ufak ufak bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakalım sizlerin de ilgisini çekebiliriz diye düşünüyorum. Videomuza geçelim. Herkese keyifli seyirler. Öyle ork dışı bitmiş hesaplarımdan bir tanesinde ücretsiz hakkını kullanmak için bozdura basmıştım arkadaşlar. Titan dioksit çıktı ya kendiliğinden havadan. Ne kadar bir piyasası var bilmiyorum ama en azından bir won ediyordur gibi düşünüyorum. Hesabımızda bir önceki videomuzdan basmış olduğumuz antikalardan bir tanesini şöyle pazara atıyorum. Birazdan da ne yapacağımı hep birlikte sizlere göstereceğim. Elmasımızı bir tık daha uyguna kurarak sattık arkadaşlar. Hatta bir won elli eme kurdum direkt. Bir tane elli hep çekiyorum hocam şu şekilde. elli hepimizi yan hesaplarımdan bir tanesini attım. Tabii ki tombalada şansımızı deneyeceğiz. Ya aslına bakarsanız ilk de örümcek, en sonunda da ork reisi çıkmış. Yani dört puan olmuştu. Şu on puanlık çıkan Azrail mi, Doktor House mu artık hangisi ise çıkmasaydı, daha düşük bir şey çıksaydı ya da bu ikisinden biri çıksaydı şimşek ya da buz tılsımı falan alıyorduk. O yüzden de ben bugün biraz şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bu elli eple de inşallah şimşek ya da buz yakalamayı planlıyorum abi. Yani buz yakalarsak şu elli epe iki buçuk on gibi bir karımız oluyor. Onun dışında hani karanlık tılsımı geldi. Ha, bir bakayım da bir elli M falan ediyor galiba bu. Evet, karanlık tılsım tahmin ettiğim gibi elli M arkadaşlar. Bir numarası yok. O yüzden de kalmanın da bir anlamı yok. Evet, şöyle devam edelim hocam. İnşallah beklentimizi karşılarız bu sefer ya. Bilmiyorum, şanslı gibi hissettik ama bu değil ya. Platin hazine anahtarı gelmesin hocam artık. Evet, son kez çevirdim. Bu da çöp mü?
Anlıyorum.
Canlar şimdi elimizde böyle vırt zırt ne varsa pazara doldurdum. Ufak ufak sizlere değerleri göstereyim. Bir antika yakut, yeşim, onyx ve granamız var. Titan dioksitimizde tahmin ettiğim piyasada yani bir won yedi M falan satıyorlarmış. Biz de bu şekilde koyduk. Yansıtma biletlerimiz falan var burada. Bunlar satılsın, bayağı bir yeşil şans kutusu almak istiyorum. on yedi M'lere normal piyasalarına düşmüş arkadaşlar. Bayağı bir açacağım işte, bekçi çıkaracağız bir yandan kutsamalar falan. Tabi öncelikle kutsama çıkmasını istiyorum bekçiden önce. Bekçi çıkınca çünkü çok açma taraftarı olmuyoruz biliyorsunuz lazım olduğu için. Her neyse uzatmayalım, şu şekilde pazarımızı açalım. Şimdi pazarımızı bozduk. Bir yedi bonluk satış olmuş. Simyalarımızdan hangileri gitmiş onlara da bakmadım açıkçası. Simyalarımız satılmış mı? Aynen, simyalar satılmış. Hatta güncellemeyle birlikte burada ne gelmiş? Ejderha Ametist arkadaşlar. Detaylarına sizler e, forumdan falan da bakabilirsiniz. Şimdi elimizdeki parayla dört tane yavrucuk almak istiyorum. Porkimizin süresi bitti maalesef. Kalan parayla da yeşil şans alacağım. dört tane sandık çıkmazsa zaten yavrucuk bugün çıkmaz gibi düşünüyorum ben. Yine ilerleyen süreçlerde şansımızı deneriz. Bu arada elli M çok pahalı değil. Bence makul fiyat şu an.
Yeşil şanslarda on altı buçuk on yedi M bandında dolaşıyor. Won'umuzu da bozdurup buradan seri seri toplayalım bakalım. Arkadaşlar toplamda dört tane yavrucuk çekecektim ama dedim bari bir sıra olsun, hani beşe tamamlayalım dedim. Bu şekilde beş tane yavrucuğumuz, yirmi tane de yeşil şansımız var. Hatta yeşil şansları da bu hesabın şansına güvendiğim için bu hesapta açmak istiyorum. Önden yavrucuklarımızı açalım. Hadi oğlum bir porki ver be. Zaten askere gideceğiz. Çöpün çöpü mü? Oğlum hiçbir şey atmadın ya. Gerçekten berbat bir açım oldu arkadaşlar. Hemen geldim şuna vermiş olduğum won'u yanga çevirelim. Seri seri açmaya başlayalım. Birkaç tanesini beraber açalım hatta. Ardından değerli ödüller geldikçe sizlere göstermeye çalışacağım. Geçit bileti. Depoya koyulmuyor ama bu bildiğim kadarıyla. O yüzden geçeceğim. Yansıtmayı geri alma falan. Bu belki para edebilir. O yüzden zorlamak istemiyorum daha fazla. Ne abi, gaya sandığı geç hocam. Oradan bir korna sesi geldi <laughs> arkadan. Ne oluyorsa artık ben de bilmiyorum. Mahallenin içinden tır geçiyor abi. Bu depoya koyuluyor muydu ya? Koyulabiliyor galiba bu depoya. Onu kullanırız. Yani üç M'den sonra zaten dört M geliyor arkadaşlar. Tek şans içinde verilmez diyecektim. Bekçiyi de getirdik ya. Vallahi bekçi çok erken geldi. Bunları da biraz açalım. Ney bu? Küçük ekleme olmaz. Devam edelim. Hadi oğlum bir kutsama ver ya. Tamam bekçiyi verdin, kutsama ver. Bekçi imzası. Bu para edebilir. Bir kutsamaya okeyiz gibi be. Ne bu? Küçük ekleme olmaz. Güçlü olursa belki kalabilirim. Tamamen çöp gidiyoruz. Anlıyorum hocam. Bir süre daha kalacağım gibi. En azından bekçiyi çıkardım ya. Dursun bunlar da. Bu arada bu bizlere vermiş olduğu ayakkabı bir haftalıkmış. Sanırım kullandıkça gidiyor ama tek sıkıntısı depoya koyulmuyor. Yine de bence iyidir arkadaşlar ya. Kendi hesabınızda iş şans açarsanız alın. Onun dışında ekstradan bu envanter genişletmeler falan da depoya koyulmuyor. Ona göre işte ana hesapta falan açmanız daha mantıklı gibi duruyor ama ben bu hesabın biraz daha şanslı olduğuna inandım. Nitekim yeşil şanslardan güzel bekçi çıkardık. Hesabımızdaki son parayla bir tane yavrucuk daha çekeceğim. Hatta direkt bundan mı açsak ya? Hadi bu gene bunu da açayım. Tıkırt. Kutsama kağıdı. Ulan bunu da açmayacaktık ya. Başka bir hesapta açacaktık arkadaşlar. Orada bir amatörlük yaptık. Günlük görevlerden nesneyi güçlendir vardı arkadaşlar. Yaptım. Normal kordan da <laughs> yontulmuş yakut çıktı. Bir şansımı deneyeceğim ya. Bakarsınız bir antika yakut alırız. Düşük bir olasılık iki kere üst üste geçmesi lazım. O yüzden map'teki simyacıya geldim. Hadi oğlum be. Yap bugün bize hareketini.
Yap krallığını be. Çok çok safsata yaptık ya. Mal gibi basamadık falan. Hak ettik yani. Canlar yine bir altı yedi senaryosu için Raulles reisimizin yanına geldik. Bu arada kayıt dışı Razadör farmlamaya devam ediyorum. Porkisiz dair Razadör'ü çok rahat olarak kesebiliyoruz elli beş ateşle. Ekstradan sizlere söyleyebileceğim yavrucu kutusu falan açtım kayıt dışı sizleri sıkmayayım diye. Bayağı da açtık. Bir on tane daha falan açtık herhalde. Bir altı yedi tane falan. O şekilde de arkadaşlar yine şey yapmadık. <laughs> Raulles ne yapıyor abi burada, adamı tokatlamaya gidiyor ya. Oğlum gelsene altı yedi açacağız. Oo.
Adam öldü.
Her neyse şu iki parça itemimize sekiz tane altı yedi atacak. Borcu attırıyoruz. Paramız yok şu an maalesef. yirmi won borç yapacağız. İnşallah bir şey gelir. Gelirse de zaten size gösteririm. Neydi şu bilezikle, pardon zırha. Arkadaşlar az önce bileziğe attı bir tane, hiçbir şey gelmemiş. Zırha da bir tane attı. Gene bir şey gelmemiş. Allah çöp gidiyoruz ya. Hayırlısı inşallah bir şey gelir. Haydi oğlum be. Hızlı açtı. H P'ne tüküreyim senin. Bir daha uğraşmam. yirmi won götümüze haşırt diye girdi. Bir şey gelmiyor abi ya. Yemin ediyorum nasıl bir itemler, nasıl bir şansımız var. Normalde satacak şu iki tane petik tabi sandığını. Açıyorum baba ikisini de. Zaten biri, biri direkt mavi çıkıyor yani. Düşün bu kadar şanssızız.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Abi normalde bunları açmayacaktım. Bu on beş tane yeşil şansımızı bekçi bittikten sonra falan açardım ama bekçimizin de hem üç günü kalmış. Hem de bir yandan kutsama çıkarıp kendimin denemesini, altı yedi denemesi yapmak istiyorum. Ne bileyim ya, kendim yaparsam da bir açıdan böyle fazla zorlamayacakmış gibi hissediyorum. Oğlum geçti bile git abi artık. Öyle bir izlenime kapıldım, bilmiyorum. Kutsama gelirse buna da bakacağız. Şansımızı deneyeceğiz hocam. yüzde yirmi bu depoya koyulmuyor büyük ihtimal. Geçelim. Tecrübe yüzüğü geldi. Yeşil şansları yan hesaba aktardım. Bunda da bir elli M kadar para vardı galiba. Bu da bitti. beş tanesi kaldı. Neyse kalsın ya. Zaten bugün bir şey çıkacağı yok. iki tane geçit bileti. Şöyle vırt zırtlar falan çıktı. Bu arada Gaya sandığın içerisinde zihin taşı destesi yoktu. on tane de zihin taşı destesi eklemişler. Yani ben yoktu diye hatırlıyorum. Onun dışında burada süs taşları falan zaten çıkıyordu içerisinden. Canlar şimdi kayıt dışı bir iki geçit bileti falan sattım. yirmi şeremden. Bir dedim şansımı deneyeyim. Kalan yeşil şansları kayıt dışı açayım falan gibi düşündüm. Abi kayıt dışı açarken e, dördüncüsünde burada kutsama denk geldi. Bunu hemen kabul edeceğim. Hatta sonuncusunu beraber açalım. Buz cadısı işimize yaramaz. Ardından bunu bir şansımızı denemek istiyorum. İnşallah böyle istediğimiz efsunu kendimiz yakalayabiliriz. Şimdi güzel bir his var. İnşallah başarılı oluruz. Zırhı atacağım. Küçük ekleme. Yani mecburen kabul edeceğiz bunda. Ulan millet o kadar attı. Attırdık daha doğrusu. Bir şey gelmedi. Kendimiz şöyle zıbam diye atıp tek tek getirmemiz yok mu? Yallah bismillah.
Aklıma bomba.
Şimdi hesapları köyde herhangi bir cevherin etrafına topladım arkadaşlar. Hatta bunun öncesinde biraz bakır kasmıştık. üç yüz on beş taneydi. Bir yüz tanesini erittim. Şimdi gümüş buldum. İşte bunları günlük görevler için falan topluyorum. Yani gümüş de bayağı bereketli atıyor arkadaşlar. yüz yirmi dört tane bu hesapta. on altı tane bu hesapta. Buna fazla atmamış. Cevher çıkarma olayı biraz daha etkili olduğunu da buradan görebiliyoruz. Mesela bunda sıfır. Buna on altı tane atmış. Bizim savaşçı az önce şamanınkini almıştı. Şaman da bunu alsın. yüz yetmiş oldu. Güzel ya. Neredeyse beş dakika falan oldu. Bayağı bir gümüş cevheri topladık. Günlük görevler için işte pazardan almak istemiyorum. yedi sekiz eme satıyorlar. Bu şekilde kendiniz kasmanız daha da önemli olabilir. Hatta bak bakırı işlemiştim ben yüzde otuzda, o bile olmuştu. Buradan da ek gelir elde edebileceğim aynı zamanda. Böyle öyle değerlendirmeye çalışıyorum. Bunu da sizlere paylaşmak istedim. Normalde bunu zaten iki hesapla falan yapıyordum arkadaşlar. Ne olduysa işte bu hesabı pazara kuracağım diye açtım. O sıra elinde kazma varmış, dedim bu da gelsin. Öyle üç hesapla biraz takılalım bakalım. Bak gene attı. Hop yüz kırk sekiz. Vay maşallah, vay maşallah. Ya cevher böyle bol bol düştüğü zaman günlük görev yapacak olsanız dahi sarabiliyor. Gerçekten keyif veriyor. Onun dışında böyle <laughs> üç beş üç beş attığı zaman gerçekten sıkılıp bazen bıraktığım da oluyor. Bu şekilde iyi ama şu an. Şimdi kayıt dışı biraz simya altyapımız vardı. İşlenmemişlerimiz falan, üste gittim. Sizlere de yani her video gösterip canınızı sıkmak istemiyorum. Bunlarla birlikte birkaç ıvır zıvır vardı arkadaşlar. Pazar kurmuştum. Bu hesabımda altı saatlik premium dükkan çıkmıştı tombaladan. Onunla kurmuştum yani anlayacağınız ve toplamda gerçekten iyi bir satış olmuş. üç won altı yüz on altı emlik, hatta küsuratla birlikte bir hemen hemen dokuz won civarında bir satışımız olmuş arkadaşlar. İyi bir para. Zaten biliyorsunuz yirmi won borcumuz var arkadaşlar. Onu bir şekilde halledip vermeye çalışacağım. Bu para üzerimize alalım. Diğerleri satılmamış altı saat içerisinde. Bir iki turda Razadör girmiştim. Aslında satacaktım ama bu video öyle bir içerik olsun arkadaşlar. Razadör sandıklarımızı açalım. Bakarsınız alev malev çıkar, en azından bizim de yüzümüz güler diye düşünüyorum. Piyasasına da hiç bakmadım. En son baktığımda beş altı yüzdü. Hiç yoksa bir altı emi vardır diye düşünüyorum. O yüzden bir tane alev istiyoruz abi. Gerçekten uzun zamandır alevi hiç görmüyorum. Işınlanma özü çıktığı senaryoda diğerleri çöp atıyor. Neden bilmiyorum. Bu şekilde gitti. Açtığım birçok açım. Işınlanma yüzüğü çıkıyorsa abi bir şey çıkmıyor. Lütfen artık bu tezi bir çürütelim. Zekası falan var ama yaylılarda bir şey yok sanırım. Şöyle açımlarımıza devam edelim kaldığımız yerden. Oğlum titan kalkan falan çıkıyorsun. Versene bir tane alev ya. Ortalamalı silahlarda bir şey çıkmıyor. Genç pet kitabıymış. Pet kitabı sandığı zannettim. Zehirde falan kırk ort üstü bir şey yok tabii ki de. Seri seri açalım abi ya. Valla Bir de herhalde ben bu razadörleri çok zor açarım gibi duruyor arkadaşlar. Hani sırf içerik çıksın falan diye açtım ama içerik için bile açılmaya değmiyor gerçekten. Bu aralar bitikleri oynuyoruz. Yani normalde razadörü herkes açlar ama abi biz uzun zamandır hiçbir şey çıkaramıyoruz içinden. Yani maksimum pet kitabı sandığı çıkıyor. Onu da sinirlenip ben açıyorum. Gene çöp oluyoruz. Son sandıklarımızı da açalım. Işınlanma yüzü bak. Işınlanma yüzü çıktığı zaman abi bir şey çıkmıyor ya.
Geç benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Canlar şimdi pazardan yeşil şans kutusu çekeceğim. Yani yan hesaptan da bu hesaba yan aktarmak istemediğim için, daha doğrusu uğraşmak istemediğim için kendi cam olan hesabımdan buluyorum pazarı. Şöyle buldum hatta. Gideceğim şimdi buradan geleceğim aynı kısmı arkadaşlar. Buradan pat pat çekeceğim. Zaten bu pazardan hiç satılmamış. Hemen bakayım hatta neredeyiz. Bu kısımdayız. Bir on beş tane çekeyim ya. Bu arkadaştan bir on beş tane çekelim. Şimdi kalan yangı da arkadaşlar kendi hesabıma aldım. üç on üç yüz elli dört temlik bir paramız oldu. Hemen yeşil şanslarımızı çıtırdan açmaya başlayalım. Böyle düzgün olan, e, denk getirdiğim bir şeyler ya da en son sonucu falan gösteririm sizlere. Bir tane güçlü ekleme geldi arkadaşlar. Buna her türlü kalırım. on dokuz hep bu. Sanırım bu yeşil şanslar da on dokuz hep mi dokuz hep miydi, öyle bir şeydi. Ama bu her türlü kurtarıyor ve bizim de işimize yarıyor bu. Şöyle bir eşyaya denk geldim. Pet ismi Perşomeni. Nesne'de kırk dokuz E P satılıyor. Ticareti var mı yok mu bilmiyorum. Eğer ticareti varsa belki biraz para edebilir. Yani en azından bir won eder gibi düşündüm. Alttan da kimse yazmadı abi. Yani bence yüksek ihtimalle ticareti yok gibi düşünüyorum ama bilemedim ya. Çok kararsız kaldım. Neyse geçelim ya valla. İnşallah ticareti yoktur. Evet bu on beşte açım çöpe girdi. Önden de bizde bir üç tane genişletme vardı böyle ticaret olmayan. Bunlardan çıkmış herhalde. Şununla birlikte beş oldu işte. Burayı da bir açalım. Yani en azından bir sıra genişletmiş oldum. Bu arada ben bir biraz daha alacağım herhalde ama yan hesaplarımdan bir tanesini de açarım. Yine sonucu göstereyim size. Yeşil şansımızdı. Bir on bir tane daha açtım arkadaşlar. Burası da direkt çöp ya vallahi. Şu geç bileti mesela depoya dahi koyulmuyor. Pet ismi perşömenini bu sefer dört M'de yani değiştirmek istemedim. Bir bakayım şurada arkadaşa ticaret atayım. Şurada herhangi birine ticaret atayım. Ticareti var mı yok mu oğlum? Herkesin ticareti kapalı mı ya? Allah Allah. Heh, şunu açtım. Yok abi. Tahmin ettiğim gibi ticaret yok. Zaten buradaki ürünün hiçbiri yok. Artı çok fazla içgörü küresi çıktı. Ne hikmetse. Vallahi zorladık ya. Kalan son paramıza şamana yüz hep aldım arkadaşlar. Şöyle geç biletinden yirmi beş tane Razadör için elli dokuz hep aldık arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar dedim. Şimdi buradan premium çekeceğiz. Hatta iki sefer deneyeceğimiz için nasıl yapsak şuradan tüm ürünler diyelim. Bir dakika.
Aynen, karakter yükseltmeye basıp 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 zıp yapacağım abi. Hadi. altı saat nasıl veriyorsun ya? Oğlum biz bu aralar harbi bitmişiz ya. iki gün güzel. Bu taktik her zaman iş yapar. Fatih'ten görmüştüm ben de bunu. Fatih Reis'e de, Fatih Koyuncu'ya da buradan selamlar. Evet, sıfırı tükettiğimiz için tekrardan kulenin yolunu tuttuk. Burada ikişer günlük E T P görevlerimiz var. Aslında bayağıdır da E T P görevi yapmıyordum. Yani böyle ara ara giriyorum işte arkadaşlar. Boşluk buldukça E T P görevleri falan yapıyorum. Buradan da hani biraz biraz para toplayıp biraz da pazar kuracağım birazdan. Oradan da böyle yirmi won'u tamamlayıp arkadaşımıza borcumuzu ödemek istiyorum. Yani borçta kalmayı seven de bir insan değilim açıkçası. O şekilde bir yol izleyeceğiz. Ama videomuzu burada noktalıyorum arkadaşlar. Zaten seri videolar gelmediği için uzun da tutmak istemiyorum açıkçası. Sizleri seviyoruz. Çıkarken destek amaçlı like ve abonenizi ihmal etmeyin. Şuraya bak abi, <laughs> pelerin bile yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.